Arkadaşlar merhaba. Accent Blue bagajımızın aydınlatma kısmını şu şekildeydi. Şu tırnağı, şimdi şu an kamera netleşmiyor da, şu tırnağı bastırıp şuradan çıkarıyoruz. Sonra şu lambayı çıkarıyoruz ve Accent Blue Türkiye Fan Club grubundan çekiliş sonucu kazandığımız şu LED'i takacağız. Mehmet Unan kardeşimiz kendi eliyle yapmış. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Gruptaki çekilişte ben kazandım şanslı tarihli olarak. Şimdi şu kabloları birini şu uca, birini de şu uca takacağız. Altına şöyle yerleştireceğiz şu şekilde. Ve tamamlamış olacak. Bitince devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden buradayız. Şu şekilde birini buraya birini buraya bağladım. Şunları da biraz havaya kaldırdım şase yapmasın diye. Şimdi deneyeceğim yanıyor mu diye. Sonra bantlayacağız ve kapatacağız. Soket bu arada şu yanlara basınca çıkıyor. Zorlayıp kırmayın. Şimdi takacağız soketi tekrar. Evet arkadaşlar. LED'lerimiz yandı. Gerçekten çok güzel bir aydınlatması var. Bakın şöyle yeri bile aydınlatıyor. Yani kameranın flaşı da yanıyor ama flash yanmasa bile şu şekilde parmağımla kapatayım flaşı. Gerçekten harika bir aydınlatması var. Eskisine nazaran, şu ampullere nazaran çok çok iyi. Şimdi şöyle yerine oturtacağız bunu. İşlemimiz tam olacak. Mehmet Unan kardeşimizin eline sağlık. Accent Blue Türkiye Fan Club grubuna da tekrar teşekkür ediyoruz. İyi günler arkadaşlar.